Merhaba arkadaşlar, yeni bir tane videoya hoş geldiniz. Size bu videoda Minecraft'ta hilesiz bir şekilde yaratıcı moda, gö- moda geçmeyi göstereceğim. Size örnek olarak göstereyim isterseniz. Şu an bu dünyada hileli olsaydı burada bu dünyada başarım kazanılmaz diye bir şey çıkardı. Ama şu an böyle bir şey yok. Ve gördüğünüz gibi yaratıcı moddayım ve elimde komut bloğu var. Bu nasıl yapıldığını size göstermeden önce lütfen abone olup like atın. Çünkü bak böyle şeyler için çok uğraşıyoruz ama yani sadece yararlanıp gidenler var burada çoğunlukla. Yani bunu çok kez gördüm. Her neyse, umarım yani karşılığını alırım. Hazırsınız, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Play Store'a giriyorsunuz. Girdiğinizde arama butonundan R S dosya yöneticisini yazıyorsunuz. Yazdığınızda girdiğinizde direkt karşınıza çıkıyor uygulama. Ondan sonra yüklediğin, yüklediğinizde uygulamaya girin. Girdiğinizde sizi böyle bir ekran karşılaşacak. Şimdi burada küçük bir tane uygulama simgesi var, dosya simgesi var. Onu tıklıyorsunuz. Ondan sonrasında burada Android diye yazan bir tane dosya var, onu tıklıyorsunuz. Ondan sonra data diye bir tane dosya var. Ona tıkladığınızda iki olasılık var. Birinci olasılık yani direkt dosyalar, yani buradan size bir sürü bir her uygulama için bir tane dosya çıkıyor. Ya da gördüğünüz gibi bunun gibi bir tane kısıtlama çıkıyor. Şimdi bu kısıtlamayı nasıl kaldıracağımızı göstereceğim. Ama bunu yani bir kerelik olacak, bir de üstüne yani çok kolay bir şey, yani hiç sıkıntı yok. Şimdi tamamı tıklayın. Buradan zaten yani eğitici böyle kısıtlama kaldıracak bir tane video var. Bunu isterseniz izleyebilirsiniz. Eğer benden anlamazsınız. Şimdi direkt R S dosya yöneticisinden direkt çıkın ve Play Store'a girin. Girdiğinizde buradan I A D B yazın. Yani kusura bakmayın, uygulama kendisi direkt böyle. Her neyse, bunu ben yeni yükledim zaten uygulamayı. Buradan direkt karşınıza çıkıyor. Bu uygulamayı indireceksiniz. İndirdiğinizde uygulamayı girmeyin ama. Girdiğin, yüklediğinizden sonra, yükledikten sonra ayarlara girin. Normal sizin telefonunuzun ayarlarına. Ondan sonra en aşağı kadar inin. Buradan bakın en altta telefon hakkında diye bir şey var. Onun üzerine tıklıyorsunuz. Ondan sonra bakın buradan bakın gördüğünüz gibi yazılım bilgileri var. Burada şu an üzerine tıkladım hafiften. Onun üzerine tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada en aşağı girip bakın yapım numarası bak. Bunun üzerine tıklıyorum. Onu defalarca üzerine iki bir tıklayın tıklayın.
Evet, bundan sonra şifrenizi girin böyle. Ben girdim. Bakın geliştirici mod etkinleştirildi. Bunu dedikten sonrasında hemen çıkın. Ve bu I A D işte o uygulamaya girin. Uygulamaya girdiğinizde buradaki eşleştiriliyor denen bir kısmı tıklayın. Buradan bildirim seçeneklerine tıklayacaksınız. Buradan izin vere tıklayın. Ve geri gidin. Hı. Şimdi buradan geliştirici seçenekleri tıklayın. Tamam, buna girdiniz. Bu sefer iyice aşağı iniyorsunuz. <clears throat> Heh. Burada bir U S B hata ayıklama var. Onun üzerine tıklayın. Tamam. Ve üstüne burada kablosuz hata ayıklama var. Onu da, da etkinleştiriyorsunuz. Heh, buna izin ver. Bunu yaptıktan sonrasında kablosuz hata ayıklama iyice bastırın. Sonrasında bırakın. Şimdi böyle bir yere gidecek. Sonra buradan eşleştirme, en altta eşleştirme kodu ile cihaz eşle diye bir şey var. Onun üzerine tıklıyorsunuz. Burada bize bir de kod geliyor. Bekleyin. Bak burada bir tane mesaj gibi bir şey geldi. Hemen onun üzerine tıklıyorsunuz. Bunu eşleştirme kodunu girin yazın. Buradan sana çıkan kodu yazıyorsunuz. Buradan göndere basın. Hı. Tamam oldu. Buradan direkt uygulamamıza yeniden giriyoruz. Buradan şimdi buradaki işte I A D B'yi başlat yazıyor. Onu işte oradaki butona tıklayın. Hı, tamam çalıştı. Bundan sonrası buradaki şey sekmeye tıklayın. Ve buradan izinlere tıklayın. Bakın bundan sonrasında burada R S dosya yöneticisini etkinleştir var. Onu tıklıyorsunuz. Tamam. Buradan şimdi kontrol edelim. R S dosya yöneticisine geri gidelim. <clears throat> Hı. Tamam. Şimdi bu yeniden küçük dosya simgesine giriyorsunuz. Buna Android data bekleyelim. Bakın he işte. Şimdi bize böyle bir tane şey karşı böyle şey çıktı. Bakın burada Necat var. İyice bir kontrol etmek istiyorum. Evet. Tamam. Bundan sonrasında şimdi Minecraft'ta hilesiz şekilde yani yaratıcı moda geçme için buradan size göstereceğim. Yani asıl olaya geldik. Şimdi çık. Evet arkadaşlar, asıl olaya geldik. Şimdi bu Minecraft'ta hilesiz şekilde yaratıcı moda geçmeyi göstereceğim. Öncelikle rastgele bir tane dünya oluşturacağız.
Tamam, buradan rastgele bir dünya. Ama benim dünyamda mesela koordinatların açık olmasını ve oynanan günlerin olmasını istiyorum. O zaman bunu yazıyorsunuz. Sonra oluşturabilirsiniz direkt. Ama isterseniz şey de yapabilirsiniz. Buradan herhangi istediğiniz gibi koordinat da yazabilirsiniz. Ben mesela çok iyi bir tane koordinat biliyorum. Çok güzel bir koordinat. Dur, dur. Düz dünya, düz dünya olmayacak. Yanlış tıkladım. Neyse. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsteğe bağlı. Hatta direkt yapmaya bile gerek yok. Oyuna giriyorsunuz ve inmesini bekliyorsunuz. Hı, evet arkadaşlar, dünyaya girdik. Bakalım, güzel bir tane dünyaya girdik mesela. Oo, ben bunu bu C D kullanıyorum. Bak gerçekten güzelmiş. <laughs> Neyse. Burada biraz oyalanıyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz böyle rastgele falan. Böyle bir şey. Birazcık oyalanın. Tamam. Dünyayı kaydet ve çık yapın. Şimdi asıl hileli olarak kullanacağımız dünyaya geçiyoruz. Ama geçmeden önce bak bu dünyamıza önce, önce yine girelim. Buradan eğer C D falan rastgele yaptıysanız ya da böyle, böyle bir C D böyle ezberleyemiyorsunuz. Bunu direkt tohumu kopyala yapın. Sonra benimki de bir iki üç dört beş falan olduğu için de direkt ezberimde var. Siz ne olmaz diye tohumu kopyala yapın. Sonra oyundan yeni bir dünya oluşturacağız. Evet, bu sefer yaratıcı ve hileler aktif olacak oyunda. Ve bakın önceki oyuna girmeden önce buradan hani daha demin koridorları göster ve oyunlar, oyundan günler açık yapmıştım ya. Bunları da aynı şekilde yapmanız lazım. Ondan sonra C D'de aynı şekilde giriyorsunuz. Tamam. Ondan sonra dünyaya giriyorsunuz. Ve yine bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, yeni girdik. Bundan sonrasında ne yapıyoruz? Yani herkes şimdi başlangıçta böyle ilk akla gelen şey bu blokları alıp koymak gibi ama ben hileyi de aktif ettim şimdi. Neden dersiniz? Şimdi buradan buradan şey slash mı ne diyordu ya buna? E, slash pardon slash slash give sonra kuyruk A S Command block. Bunu alıyorsunuz. Komple alıyorsunuz. Aldıktan sonra buraya iki tane yerleştireceğiz. Burası çok fazla ormanlık. Buraya rastgele iki tane yerleştirin. Tamam. Şimdi buraya bir tane şalter de alalım. Aslında bak illa bak bu aslında gizli yere. Şimdi bize örnek olarak yapmak istiyorum. Mesela bunları gizleyerek yapın. Çünkü belki arkadaşlarınızla oynayacaksınız ya. Bunu arkadaşlarınızla hilesi olarak da sayılacak yani. Bu arada hile falan aktif olmasına rağmen. Her neyse. Yani arkadaşlarınız varken de işe yarıyor. Bunu arkadaşlarınızdan gizlemenizi öneririm. Yani daha iyi olur. Benim için daha eğlenceli. Bunu diyelim. Bunu gizli bir şekilde yaptığınız yani bir örnek olarak yani. Mesela bu bunu şey yaratıcılık moduna geçen bir şey olsun. Tamam. Bu da hayatta kalma moduna geçilsin. Bu da önemli sayılır aslında. Çünkü e yani şimdi diyelim bir şüphelenme falan oldu bir şekilde. O zaman bunu da garanti alırsınız. Tamam, sonra, sonra toprakla falan kapatırsınız işte. Her neyse ben burada kalayım. Ondan sonra dünyayı kaydet ve çık yapıyorsunuz. Ondan sonrasında işte dünyaya girip yaratıcılığı yani isteğe bağlı işte kapatsın ya da kapatmayın fark etmez ama hile ile kapatmanız lazım. Çünkü onda tüm oyuncularda hile aktif olarak şey bir şekilde olacak. Onda yani bir sürü herkes komut falan kullanabilecek. Yani normal diye kapatın zaten işte komut bile olacak. Değişiklikleri kaydet. Tamam. Bundan sonra ne oldu? Artık bitti. Sıra neye, neye geldi? R S dosya yöneticisine. Şimdi burada geçiyoruz. R S dosya yöneticisine girin.
Tamam. Şimdi buradan yine size yine göstereyim. Burada küçük dosya simgesine tıklayın. Burada Android. Sonra data'ya tıklayın. Bekleyelim. Bu şu anda bende kısıtlama olduğu için girmezdi ama yani bu daha demin bu I D E adlı uygulama sayesinde direkt artık girdim. Burada Minecraft simgesi olan dosyayı bulun ve onu tıklayın. Buradan Files Games com nokta mojang. Bundan sonra bir sürü dosyalar çıkacak. Burada Minecraft World yazan dosyayı bulacaksınız. Bak burada mesela burada Minecraft World yazıyor. Bunu tıklayın. Sonra burada bir sürü dünyalar var. Bu dünyaların ismi böyle karışık şeyler, böyle rastgele yapmışlar yani. Buradan mesela bu dünya, hayat bir oyunu bitireceğim olan. Bu benim daha demin yani başlangıçtaki giriş videomdaki olan bir şey dünya. Örnekler işte hepsi bırak. Hem mesela bu da hile, hileli olan dünyamız, yani hile, hilesiz yaratıcı moda geçeceğimiz olan dünya. Şimdi bunu şimdi hazırda bak baktığımda burada şu anda. Bu he. Şimdi bu nasıl kullanacağımız da bu. Şimdi buradan level tat ve level tat dots, yani old önemli. Bu level dat'ı üzerine bastırıyorsunuz ve buradan kopyalaya tıklayın. Tamam, şimdi bir tık geri gidin. Tamam. Bundan sonra hileli olan hile olarak kullanacağımız dünyaya tıklayın ve buradan yapıştıra basın. Heh, buradan yeniden adlandıra tıklayın. Tekrar deneye basın. Tamam. Şimdi bu tamamlandı. Şimdi dünyamıza geri gidelim. Ve bu sefer de level dot oldu. Aynı şekilde bastırın ve kopyalayın. Geri gittikten sonra hile olarak kullanacağımız dünyaya girin ve yapıştır yapın ve yeniden adlandır, tekrar dene yapın. Tamam. Bundan sonra dünya hazır. Buradan dünyayı attık. Tamam. R S dosya içerisine atıyorsunuz. Dünyamızı şu an size göstermek için bir gireyim. <clears throat> Tamam. Buradan bakın şu an hileli oynatıyor. Bak burada başarım kazanamazsınız diye bir şey yazıyordu. Şu an yazmıyor. Hatta ekstra dünyaya da girelim. Yani bakın gördüğünüz gibi yani oldu. Yani artık bu dünyada istediğiniz gibi hile yapabilirsiniz. Yani sizin için çok güzel bir şey. Yani lütfen kanala abone olup like atın çünkü bak burası çok önemli, çok değerli bir şey gösterdim. Ben bunu aslında size göstermem lazım. Çünkü bir yandan yani bu aslında çok şey gösterdikçe artık yani böyle değeri kalmaz. Yani bu yana böyle bir şey var mı diye göstermek istedim.
Her neyse, hani lütfen sadece bir iki buton basacaksınız, yani bir şey kaybetmiyorsunuz. Yani bunu özellikle hani video izleyip yararlanıp geçenlere söylüyorum. Çünkü bu mesela benim bir tane komut videomda falan bir iki tanesi de falan böyle şeyler oldu. Bir çok fazla izlenme oldu ama yani like'lar falan, yani onun yüzde böyle çeyreği bile değil. Bakın şu an H T K modundayım. Ama burada komut bile var. Şu an yaratıcı modun, tabii bunu bir geç çekelim. Şu an yaratıcı moda geçtim. Hilesiz şekilde. Azıcık tekrar bak yine göstereyim, bak tam garantisini alayım sizin için. Bak daha demin gibi şu an komut bloğu yaratıcı moda geçtim ama bunda yine hile saymayacak. Bak hala hile. Hile sayan bir şey yok yani. Başarım kazanabiliyoruz hala. Bakın şimdi burada ne yapacaksınız? Bir örnek vereyim. Bir tane görev vardı. Mesela full netherite zırh yapın. Direkt yaratıcı modundan zırhları alın. Bakın. Zırhları alın. Böyle. Ne oldu? Başarım kazanıldı. Bitti, bu kadar. Basit. Yani şu an ben başarımı daha önce yaptığım için bende gelmeyecek. Sizde olabilir. Yani bak size iki tane koz verdim bildiğin. Yani hem buraya yaratıcı geçebiliyorsunuz, bir de başarım kasabilirsiniz böyle. Her neyse, video bu kadardı. Lütfen e, söylediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Buradan herkese selamlar.